Bu anıyı anlatmak isterdim. Ama nasıl solgun, hiçbir şey kalmamış gibi. Çünkü uzaklarda gömülü, ilk gençliğim yıllarında. Yasemin'den gerilmiş gibi bir ten. O Ağustos gecesi, Ağustos muydu? O gece yalnız gözleri hatırımda, hayal meyal gözleri sanırım maviydi. Evet, evet mavi, gök yakut mavisi. Bir daha bulamadım onları, çabucak yitirilen şeyler. Şiirli gözler, solgun yüz, yolun alacakaranlığında. Bir daha bulamadım onları. Rastgele kazanılan şeyler, kolayca bıraktıklarım. Sonra peşinden koştuğum acılar içinde. Şiirli gözler, solgun yüz. Bir daha bulamadım o dudakları.